Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran ve Akın evlenecek mi? Ferit ve Suna evlendi mi? İfakat Şehmuz ile evlenecek mi? Halis Ağa ve Ziya Orhan'ı kurtaracak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran ve Akın Orhan'ın hapisten çıkması için evlenecek. Ferit ve Suna evlenmedi. İfakat Şehmuz ile evlenecek. Halis Ağa ve Ziya Ağa Orhan'ı kurtardı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.